Gençler merhaba, bu dersimizde 11. sınıf 4. ünite Devrimler Çağında Değişen Devlet ve Toplum İlişkileri ünitemize dair konuları işlemeye devam edeceğiz. Kanala abone olmanız önemli. Abone olarak destek olursanız sevinirim. Hadi başlayalım. Osmanlı Devleti'nin Batı tarzında düzenli ordu kurma çalışmalarına bakacağız. Öncelikle bu konuya geçerken Avrupa'da Fransız İhtilali sonrası meydana gelen askeri değişimlere bir göz atmamız gerekiyor. Şimdi Fransız İhtilali ile öncelikle ulus olma bilincinin ortaya çıktığını görüyoruz. Bununla beraber vatan, yurt, yurttaşlık, yurtseverlik gibi kavramların Fransa'da daha sonra da diğer Avrupa ülkelerinde önemsenen değerler haline gelmesi neye yol açacak? Şuna yol açacak. İhtilal ve eşitlik anlayışının yaygınlık kazanmasıyla öncelikle Fransa'da sınıfsal ayrım ortadan kalkmaya başlayacak. Daha evvelden sadece asillerin, soyluların mesleği gibi görülen askerlik mesleği, efendime söyleyeyim, artık yavaş yavaş tamamen tüm vatandaşların bir nevi vatan görevi, yurttaşlık görevi haline gelecek. Ardından sanayi inkılabının ekonomik yönden Avrupa ülkelerini ne yapması, güçlendirmesiyle, efendime söyleyeyim, merkezi orduları kuracak, merkezi orduları finanse edecek hale Avrupa ülkelerinin dönüşmesiyle de beraber Avrupa'da büyük merkezi ordular kurulmaya başlayacak ve bu merkezi ordularda teknik araçlarla donatılacak. Özellikle ateşli silahlarla donatılacak. Şimdi Osmanlı Devleti'nde askeri alanda düzenleme yapılmasını gerektiren nedenler neler? Onlara bir bakalım. Öncelikle oradaki bozulmalar dememiz lazım buna madde olarak. Şimdi Osmanlı Devleti askeri yapısında ilk bozulmanın Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümünden sonraki süreçte başladığı görülür. Bu da 17 ve 18. yüzyıllara tekabül eder. Şimdi o askeri bozulmaların nedeni nedir? Oradaki bozulmanın nedenleri nelerdir? Devşirme sistemine aykırı asker alımının yapılması, ekonomik sıkıntıyla beraber maaşların zamanında ödenememesi ki birçok Yeniçeri ayaklanmasına yol açmıştı bu durum. Bazı devlet adamlarının ve ulemanın askerleri, ocakları diyeyim, aslında Yeniçeri ocaklarını ya da Kapıkulu ocaklarını kışkırtması kendi çıkarları doğrultusunda. Tımar sistemindeki bozulmaya bağlı olarak Anadolu ve Rumeli eyaletlerinden yeterince asker toplanamaması oradaki bozulmanın nedenleri. Şimdi Dış nedenlere baktığımız zaman, yani askeri düzenleme yapma gereği duymamıza neden olan dış nedenler. Şimdi önceleri, yani Osmanlı Devleti'nin kuruluş yıllarında ve yükselme döneminde Osmanlı sadece askeri olarak, yani ordu olarak sadece savaş meydanlarında işte kas kuvvetiyle yenmiyordu. Aynı zamanda savaş tekniği, ne bileyim denizlerde donanma, gemi yapımında Avrupa'dan çok ileri bir durumda idi. Ancak zamanla bu fark kapandı ve biz Avrupa karşısında geri kaldık. Avrupa'da teknik alandaki, bilimsel alandaki gelişmelere bizim ayak uyduramamamız, yine Avrupa'daki ateşli silah kullanımının iyice yaygınlaşması dış neden olarak söylenebilir. Şimdi Birinci Mahmut, şimdi Osmanlı ordusunda Batı tarzındaki düzenlemelere bakacağız şimdi sırada. Şimdi öncelikle Birinci Mahmut döneminde ne yapılmış? Humbaracı Ahmet Paşa, işte Kont de Neval, Osmanlı ordusunda teknik düzenlemeler yapmış. Topçu humbaracı ocaklarını Avrupa tarzında yenilemiş. Ayrıca orduya bölük, alay, tabur olarak örgütlemiş. 1734 yılında ise subay yetiştirmek için Avrupa tarzında ilk teknik ordu olan Hendeshane kurulmuştur. Şimdi 1. Mahmut dönemiyle ilgili özellikle bu Hendeshanenin kurulmuş olduğunu bilmemiz lazım. Şimdi 3. Mustafa döneminde Koca Ragıp Paşa ve Baron de Tott orduda düzenlemeler yapmış. Bu dönemde yapılan düzenleme nedir? Büyük ne diyelim toplar yerine daha küçük ve hızlı hareket edebilen, savaş meydanında oradan oraya taşınması kolay olan daha küçük çaplı toplar yapılmış. Bunlara sürat topçuları denmiş ve o ocak kurulmuş. Yine 1773'te Mühendishane-i Bahri Hümayun'un kurulduğunu görüyoruz 3. Mustafa döneminde. Bu da tıpkı hendeshane gibi o kara, bu deniz, yani deniz kuvvetlerini güçlendirmek adına yapılmış bir askeri okul diyelim. 1. Abdülhamit döneminde ise istihkam okulu açılmış, Yeniçeri sayımı yapılmış, ulufe alım satımı yasaklanmış ve culus bahşişi uygulaması kaldırılmıştır. Şimdi özellikle Osmanlı Devleti'nin 1700'lü yılların sonlarında, 1800'lü yılların başlarında 3. Selim'le beraber birçok alanda yapılan düzenlemelerle beraber askeri alandaki düzenlemelere de hız verilmiş. Özellikle 3. Selim döneminde yapılan, şöyle söyleyelim, 3. Selim döneminde yapılan ıslahatların genel adı Nizam-ı Cedid ıslahatlarıdır arkadaşlar. Bunu bir bilelim. Buna biz yeni düzen adı veriliyor. Yeni düzen, Nizam-ı Cedid bu anlama geliyor. Şimdi bir de bu dönemde Nizam-ı Cedid adını taşıyan bir ordu oluşturuluyor.
Bu ordu sistem, disiplin, silah ve görünüş bakımından tamamen Avrupa tarzında düzenlenmiş ve bu ordu için eğitimi için İsveç ve Fransa'dan subaylar, mühendisler ve teknik uzmanlar getirilmiş ve orduya eğitimler vermiş. Yine bu ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için de ayrı bir hazine oluşturulmuş. Bu hazineye de Irad-ı Cedid Hazinesi denmiş. Yine askeri eğitimlerini yapabilmeleri için de Levent ve Selimiye kışlaları açılmıştır Nizam-ı Cedid Ocağı için. Şimdi bütün bu yapılanlardan sonra Nizam-ı Cedid Ocağı Napolyon'un Mısır'ı işgali sırasında ve oradan hani Suriye topraklarına doğru ilerlemesi sırasında Akka Kalesi'nde Fransız birliklerini durdurması ile bu ordunun ne kadar doğru bir ordu, doğru bir yapılanma olduğu ortaya çıkmış. Şimdi bu durum ortaya çıkınca da eski hastalığımız yeniden nüksedecek. Nedir o? Yeniçerilerin istemeyuk hastalığı ve Nizam-ı Cedid Ocağı'nı kaldıracaklar ya da kaldırmaya yönelik isyan çıkaracaklar. Kabakçı Mustafa isyan çıkacak ve o dönemde Nizam-ı Cedid Ocağı da mecburen lağv edilecek, kaldırılacak. Nizam-ı Cedid Ocağı'nın ortadan kaldırılması tamam Osmanlı Devleti'nde şunu göstermiştir artık ondan sonra. Yani yeni bir düzenleme yapılmak için ya da yapılması için, ıslahatların devamı için kesinlikle Yeniçeri Ocağı'nın ortadan kaldırılması gerekiyor. Bu kesin ortaya çıkarılmış. Şimdi 3. Selim'in tahttan indirilmesinin ardından yenilik yanlıları, yani mevcut yapılan ıslahatların, 3. Selim döneminde yapılan ıslahatların devamından yana olanlar, ülke içerisinde belli bir düzen olsun isteyenler Alemdar Mustafa Paşa etrafında toplandılar ve bunlar 3. Selim'i yeniden tahta çıkarmak istediler. İstanbul'a yürüdüler. Ancak Alemdar Mustafa Paşa diyelim, o ayan, Rusçuk ayanı İstanbul'a geldiğinde o zaman Yeniçerilerin tahta çıkarmış olduğu 4. Mustafa'nın 3. Selim'i öldürttüğünü gördüler. Bunun üzerine 4. Mustafa, Alemdar Mustafa Paşa tarafından tahttan indirilecek. Yerine 2. Mahmut geçecek. Ve Alemdar Mustafa Paşa da ne olacak? Sadrazam olacak. Şimdi İstanbul'daki bu yönetim değişikliğinin ardından diyelim, ayanlar padişah egemenliğinin dokunulmazlığını, sadrazamlık makamının üstünlüğünü de kabul edecekler. Ayanlar devletin taşradan asker ve vergi toplamasına yardımcı olacaklarına dair söz verecekler. Ayanlar başkentte askeri ocakların çıkardıkları ayaklanmayı bastıracaklarına dair de söz verecekler. İşte biz bu olaya, yani 2. Mahmut'la Ayanlar arasında imzalanmış bu akitnameye ne diyoruz? Senedi ittifak diyoruz. Ve devlet de padişah da ayanların kendiliğinden elde ettikleri hakları tanımış olacak. Bir nevi padişah otoritesi ayanlar karşısında biraz da olsa kısıtlanmış olacak. Şimdi sözleşmeyi bu ne diyelim senedi ittifakı 2. Mahmut kendi yetkilerini sınırladığı için istemeye istemeye imzalamıştır ama dönemin şartlarında buna mecbur kalmıştır. Ve bu dönemde 2. Mahmut ne yapacak? Sekban-ı Cedid adıyla yeni bir ordu kuracak. Bu ordunun güçlenmesi Yeniçerileri yine kaygılandıracak ve mecburen Sekban-ı Cedid kaldırılacak. Bu dönemde Alemdar Mustafa Paşa'nın efendime söyleyeyim öldürülmesinin ardından Sekban-ı Cedid dediğim gibi kaldırılmıştı. 2. Mahmut Sekban-ı Cedid'den sonra bir kez daha yeni bir ordu kuracak. Bu sefer adı Eşkinci olacak ama yeniden Yeniçerilerin ayaklanacak ve bunların hepsi görülecek ki Yeniçeri Ocağı var olduğu sürece yeni bir düzenleme yapmak mümkün değil. O yüzden padişah devlete bağlı askeri birlikler ve halkın da desteğiyle, İstanbul halkının da desteğiyle Yeniçeri Ocağı'nı kaldıracak bir baskınla. Bu olaya Osmanlı tarihinde Vakayı Hayriye denir. Şimdi Yeniçeri Ocağı kaldırıldı. Yeniçeri Ocağı kaldırıldıktan sonra ne olacak? 2. Mahmut döneminde yeni bir ordu düzenlenecek, yani kurulacak. Bu ordunun adı Asakir-i Mansure-i Muhammediye. Bu da tıpkı Nizam-ı Cedid, tıpkı Sekban-ı Cedid, tıpkı Eşkinci Ocağı gibi Batı tarzında, Avrupa tarzında düzenlenmiş bir ocak, ordu. Daha sonraki adı Asakir-i Nizamiye adını alacak. 2. Mahmut döneminde çağın gerisinde kalan Tımarlı Sipahi Ocağı da kaldırılacak ve bu ocağın yerine de yine modern anlamda dizayn edilmiş ve ateşli silahlar kullanabilecek redif taburları oluşturulacak. Yani Anadolu'yu da düşünüyor. Yani tımar sisteminden gelen orduyu da düzenleme altına alınmak bu dönemde hedeflenmiş. Tanzimat Fermanı'nın ilanına kadar, yani 1839'a kadar Osmanlı Devleti'nde askerlik düzeninde ocak sistemi mevcut olmaya devam etmiştir arkadaşlar. Şöyle bir genel toparladığım mıydı? Yani bu da Osmanlı Devleti'ne muafiyet ve bedelli askerlik uygulaması için söyleyeceğim bunları. 3. Selim döneminde Nizami Cedid ordusu Batı tarzında düzenine kurulmasına rağmen yapısı kadrosu bakımından yine ocak düzenine devam etmişti. 2. Mahmut döneminde kurulan Asakir-i Mansure Muhammediye ordusu yine ocak düzeni esasına dayanıyordu. Tanzimat Fermanı'nda yapılan düzenlemelerde ordunun yeniden düzenlemesiyle ilgili maddeler eklenmiş. Buna göre askerlik hizmeti gayrimüslimler de dahil edilmiş. Osmanlı halkını kapsayacak. Yani bunda hani konunun en başında Avrupa'daki yurttaşlık diyoruz ya, hani her yurttaşın görevleri arasında sayılmış. Bu da yapılan düzenleme ile ordu muazzaf kuvvetler, yedek kuvvetler, yardımcı kuvvetler ve başıbozuk kuvvetler olmak üzere 4 kısma ayrılmış. Ancak Vatandaşlık hak ve ödevler açısından Tanzimat Fermanı'na dayanılarak 1843'te çıkarılan kanunla zorunlu askerlik kaldırılmış. Yerine kura usulü getirilmiş. 1844'ten itibaren de her aileden bir kişinin askere alınması kuralı getirilmiş. Ayrıca tek çocuklu ailelerden asker alınmıyormuş. Tanzimat Fermanı'nın en önemli amaçlarından birisi de gayrimüslim halk ile Müslüman halkı kaynaştırmak. Yani şöyle söyleyelim, totalde o yurttaşlık bilincini ve bunu yaparken de hani o Fransız ihtilalinin etkilerini Osmanlı'da minimuma indirmek, Balkan uluslarını veyahut azınlıkları da Osmanlı Devleti'ne bağlı kılmak adına bunlar yapılmış. Fakat gayrimüslimler bu uygulamadan memnun olmamış ve bu sebepten dolayı da 1856'da yayınlanan Islahat Fermanı'nda isteyen gayrimüslimler bedel ödemek karşılığında askerlikten muaf tutulmuşlar. En son olarak da bir notumuz var. Osmanlı Devleti'nde 2. Mahmut'un Yeniçeri Ocağı'nı kaldırılmasından sonra ordu düzeni mecburi askerlik ve gönüllü askerlik olmak üzere iki kurala dayandırılmış. Eli silah tutan her Müslüman erkek kura ile asker alınırken 4 yıl süreyle askerlik görevini yapmış. Kurada çıkmayanlar bir sonraki kuraya katılmış. Bununla birlikte bazı kişiler askerlikten muaf tutulmuş. Askerlikten muaf olanlar kimlermiş? İlim talebeleri, müderrisler, din adamları, bir ailenin tek oğlu olanlar. Ayrıca bedelli askerlikte varmış. 50 altın yatıran veya yerine birini askere gönderen de askerlikten muaf olmuş. Tüm bunları toparladığımızda 1800'lü yıllardan sonraki süreçte aslına bakarsanız ne Yeniçeri Ocağı ile olmuş, ne Yeniçeri Ocağı ile olmuş. Yani Yeniçeri Ocağı var olduğu sürece düzen sağlanabilmiş. Yeniçeri Ocağı kaldırıldıktan sonraki süreçte de özellikle Fransız İhtilal'in etkileri doğrultusunda hani Osmanlı İmparatorluğu'nu bir arada tutabilme adına, azınlıkları bir arada tutabilmek adına Tanzimat Fermanı'nda yapılmaya çalışılanlar, daha sonra Islahat Fermanı'nda neredeyse tamamen sil baştan yapılıp yeniden bir düzenleme getirilmiş. Ama totalde 1800'lü yıllar içerisinde de Osmanlı ordusu istenen düzeye ulaşamamıştır diyebiliriz.
Dersimizin devam videosunu açıklamaya bırakıyoruz. Hoşçakalın.